Niyet ettim Allah Celle Celaluhu'nun rızası için namaz kılmaya. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Allah'ım, sen eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, övme ve övülme, alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya mahsustur. O, Rahmandır ve Rahim'dir. Ceza gününün malikidir. Rabbimiz, ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Bize doğru yolu göster. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey inkarcılar! Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Benim taptığıma da sizler tapmıyorsunuz. Ben de sizin taptığınıza tapacak değilim. Benim taptığıma da sizler tapmıyorsunuz. Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu kendisine hamd edenleri işitti. Ey Rabbimiz! Her çeşit hamd ancak sanadır. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu büyüktür.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, övme ve övülme, alemlerin Rabbi Allahu Teala'ya mahsustur. O, Rahmandır ve Rahim'dir. Ceza gününün malikidir. Rabbimiz, ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Bize doğru yolu göster. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Amin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, insanlardan ve cinlerden ve insanların gönüllerine vesvese veren o sinsi vesvesecilerin şerrinden, insanların ilahı, insanların hükümranı ve insanların Rabbi olan Allah'a sığınırım. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey büyük Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu kendisine hamd edenleri işitti. Ey Rabbimiz! Her çeşit hamd ancak sanadır. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ey yüce Rabbim! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Allah Celle Celaluhu büyüktür. Dil ile, beden ve mal ile yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün iyi kullarının üzerine olsun. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir.
Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam'a ve Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine rahmet eyle. Şerefini yücelt. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam'a ve Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine verdiğin gibi. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allah'ım, bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik, güzellik ver. Bizi ateş azabından koru. Ey bizim Rabbimiz! Beni, anamı ve babamı ve bütün müminleri hesap gününde, herkesin sorguya çekileceği günde bağışla.
Allah Celle Celaluhu'nun selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Allah Celle Celaluhu'nun selamı ve rahmeti üzerinize olsun.
Allah'ım, sen kurtuluş mercisin. Esenlik ve güvenlik sendedir. Ey azamet ve kerem sahibi Allah'ım, senin şanın çok yücedir.